Merhaba sevgili Yenigün TV izleyicileri. Bugün 4 Ağustos Cuma. İzmir Tarım Teknoloji Merkezi çalışmalara başladı. İzmir Ticaret Borsası'nın STK'larla birlikte başlattığı projeye Tokyo Tarım ve Teknoloji Üniversitesi de akıllı sulama konusunda destek verecek. İzmir Torbalı'da ilçe merkezinde kurulan Asırlık Tepeköy Pazarı'nın kaldırılarak başka bir mahalleye taşınması kararına tepki gösteren pazarcı esnafı tezgahı kapattı. Torbalı Belediye binasında basın açıklaması düzenleyen pazarcılar başkan istifa sloganları attı. İzmir'de Çocuk Belediyesi kuruluyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi 9-14 yaş arasındaki çocukların yerel yönetim mekanizmalarında etkin rol oynayacağı İzmir Çocuk Belediyesi için gençlere katılım çağrısında bulundu. İzmir Çocuk Belediyesi çocukların doğrudan demokrasi yöntemiyle bir başkanlık sistemi olmadan yönetilecek. Dijital yayın platformu Disney Plus'ın Atatürk dizisini yayınlamama kararına bir tepki de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'den geldi. Soyer sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Ne TV kanalları ne medya tröstleri onu silmeye, yok etmeye yeter. Savaşın son gününü zaferle, zaferin ilk gününü barışla taçlandırmış Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, asırları aşan bir dünya lideridir. Seyrini değiştirdiği tarihle tüm dünyaya damga vuralı çok olmuştur. Elbet bilmeyenler de unutanlar da öğrenir. Ege İhracatçı Birlikleri Temmuz ayında ihracatını %7 artışla 1 milyar 462 milyon dolara taşıdı. 2023 yılının Ocak-Temmuz dönemi ihracatı 10 milyar 660 milyon dolar olurken son bir yıllık dönemdeki ihracat %1,4'lük artışla 18 milyar 302 milyon dolara yükseldi. 6 yıl önce kurulan İzmir Ekonomi Üniversitesi Tıp Fakültesi ilk mezunlarını verdi. Mezuniyet törenine tarihteki ilk psikiyatri hastanesinin kurulduğu bölge olarak bilinen Bergama Asklepion ev sahipliği yaptı. Törende 35 genç hekim diplomalarını aldı. İzmir'in Ödemiş ilçesinde meydana gelen olayda kavga ettiği kişinin abisi tarafından bıçaklanan 18 yaşındaki Furkan Topan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Yanlışlıkla kanser teşhisi konulan Sena Kardıçalı yaşadıklarını anlattı. Kardıçalı, testlerin karıştığını öğrenince sevineyim mi, güleyim mi bilemedim. Ne yaşadığımı ne hissettiğimi bile anlayamadım. Ama inanın ilk aklıma gelen şey ise yanlış teşhis nedeniyle tedavisine geç başlanan diğer hasta kişi aklıma geldi sözlerinde bulundu. Göztepe yeni sezona günler kala yabancı kontenjanını açmaya çalışırken takımdan ilk yolcunun Engalini olacağı öğrenildi. Kadrosunda geçen sezondan 7 yabancı kalan ve transferle yabancı sayısı 10'a çıkan Göz Göz, En az iki futbolcu eleyecek. Sarı Kırmızılar'da ilk olarak Engalina gözden çıkarılırken ardından Lu ve Kvasina'nın da gidecekler arasında adı yer alıyor. Altay'da takım kaptanlarından Özgür Özkaya yeni sezon öncesi antrenmanlarda ve hazırlık maçlarında sergilediği performansla teknik ekipten tam not aldı. İranlı sol bek Muhammed Naderi'nin takımdan ayrılmasının ardından savunmanın solunda formayı giymeyi bekleyen Özgür, kamp dönemindeki futboluyla alkış topladı.